Yolculuğumuz başlamıştır. Emniyet kemerimizi takıyoruz. Nerede lan? Bağırma, tamam takacağım onu da bir dur. Ha. Arkadaşlar akşam oldu geldik, makine çok ağır. Hamza'yı çağırdım. Allah razı olsun. Babasına yardım edecek şimdi.
Aynen.
Sence ağır mıdır?
Ya ağır değildir ya. Sen abartıyorsun bence.
Ha? Ciddi mi diyorsun?
Yaşlandın ya.
Harbi mi diyorsun? Dur bir gör. Abi çok para verdik ha. Düşürme hani sakın. Ne oldu?
Kestim.
Etme ama.
Her tarafım kesik ya.
Bir kaldır onu bakayım kalkacak mı? Dur. Ağır mı?
Yani ağır.
Ağır değil mi? Malzemeyi getirdik, buraya koyduk. Yarın nasip olursa inşallah açılışını yapacağız. Saat geç oldu. Hani nasıl, ağır mı? Hafif mi?
Ağır değil, elim kestim ya.
Elini kestin de nasıl ağır değil? Taşıyana kadar, yukarı çıkana kadar canı çıktı, ağır değil. Kaç kere dinlendin?
Ben dinlemedim, sen dinlen ya.
Ha.
Ben tek çıkarırım onu.
Öyle tabi.
Sırtımda çıkarırım onu.
Tabi canım. Sen son Rambo'da Bruce Lee.
Sırtımda çıkarırım. Ya.
Arkadaşlar sıra geldi bu canavara. Vatana, millete, memlekete ve insanlığa hayırlı olsun inşallah. Birazdan kutu açılışına başlayacağız. Şöyle bir yer bakayım nerede daha iyi atarık diye. Şimdi bu makineyi buraya koymamız lazım. Bu makineyi buradan kaldırmamız lazım. Ama bu makineyi nereye koymamız lazım? Arkadaşlar çok profesyonel bir çekim alanım olmadığı için ha bu kutucuk odada bu işi halledeceğiz Allah nasip ederse inşallah. Kibar bir şekilde kutumuzu açıyoruz. Kutumuz ilk açıldığında ha böyle bir tane kitapçık bizi karşılıyor. Ana la bu zaten her şey bu almış ya. Vay bak bak sevdim. Ha bunu sevdim. Ondan sonra ha buraya ne geldi? Bir tane ekran herhalde bu. Ha buraya bir tane kablo. Bambunun göndermiş olduğu renk telası. Bambuda vardı böyle şey. Burada herhalde ıvır zıvır takım taklavat. Neyse bunu karıştırmadan şuraya koyalım. Burada güzelce ne tasarlanmış bir filament tutucu. Ha buraya da bir tane yedek mi koymuş bilmiyorum. Yedek nozul herhalde. İçinde varsa. Buraya da AMS'yi zımbırtısı, ne bileyim bu nedir bir şey. Ha bu bambuya da var arkasında. İtici mitici. Abi buraya bir sürü bir şeyler koymuş da biz bunları nasıl bir araya toplayacağız? Ha buraya da bir sürü boru koymuş. Buraya da yine alyanla vida koymuş. Filament. Bir, iki tane filament. Oy. Telefon çalıyor, geliyorum.
Evet, kutudan çıkardık Allah'a şükür. Ha bu içine başka da bir şey gözükmüyor. Makine çok ağır ya. Maşallah. Şimdi bunu buraya nasıl koyacağız bilmiyorum. Şimdi içinden çıkanlar bunlar. Tekrardan şöyle iki tane Hyper PLA, işte ekranı falan filan, kablosu mablosu. En çok hoşuma giden şu takım oldu. Çok hoşuma gitti. Güzel yani. İnşallah bu kadar kaliteli, bu kadar güzel yapmışlar bunu. Baskı kalitesi de muazzam olursa var ya, bunun tadından yiyilmez ha. Bak diyeyim onu size. Bir görelim bakalım. Terletti bizi biraz ama. Şimdi ha bunu ha buraya yukarı koyacağım. Bakalım ne olacak. Belim ağrımaya da başladı ha. Şükürler olsun. Yerine koyduk onu. Güzel bir şekilde her taraftan bantlanmış. Kapısı falan açılmasın diye muhtemelen. Görüntüsü güzel ha. Fena değil. Buradan ufak gözüküyor ama kocaman bir şey. Kaldıramadım onu ama. Yo, niye kaldırdım onu da. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada kesinlikle hiçbir yere bakmamışım. Hiçbir yerden tüyo almamışım. Kendi başıma bunu kurmaya çalışıyorum. Yani bir amatör, işten anlamayan biri olarak bunu şu anda kuruyorum. Yani hiçbir yerden tüyo müyo hiçbir şey almadım. Vallahi billahi. <laughs> Şimdi ha böyle pratik bir şekilde bu işi çözeceğiz Allah'ın izniyle. AMS'miz çıkıyor. Vatana, millete, memlekete hayırlı olsun. Açıyoruz içini. İçinde abone devam ediyor. Oo, 2 rulo kılçık daha göndermişler. Bu yarım kilo mu? Yarım kilo da bu, 2 kilo da bu olsa. Tamam abi, güzel yani. Şu an ilk görünümüm çok stabil bir şekilde gayet başarılı olduğunu görüyorum ama şunlar da herhalde, bak bunları da çıkarıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ya, bu miller böyle oynuyor. Valla üstünde bir şey yazıyor ama çıkar diye herhalde. Tam olarak ne yazdığını bilmiyorum ama muhtemelen çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bunları da çıkardık, buraya koyduk. Şuralarını da sökeceğiz. Muhtemelen genelde her makinede oluyor. Tabloların vidaları oluyor. Sabitleme vidaları. Bunları da sökmemiz gerekiyor. Şu anda tablo oynamaz. Evet, sarı ok işareti olan yerden de 4 tane vida söküyoruz. Soket yeri var ama çok dikkat etmek lazım. Buna var ya bir asılıyorsun komple gelir. Ha bu ekranı.
Bu ekranı buraya takacağız işte. Şimdi bir takayım onu da. Bak şuraya bir tane delik tırnak koymuş. Şu tırnağı da şuraya, yani yanlış yapma diyor sana. Hata yapma şansın yok diyor sana. Bak buraya da kilit mekanizması koymuşlar, tamam mı? Şu altına da dil yapmış adam. Burada esnek. Şimdi bunu bu şekilde şuraya yerleştirip tak bak tak ekranı yerine yerleştirmek için. Süper. Güzel. Buraya kadar mükemmel yapmışlar. Bak ben cahil adamım. Ha bu nedir? Reddit. Reddit diye bir şey koymuşlar buraya. USB girişi buradan. Ön tarafı burası. Yan taraftan USB girişi var. Burası boş. Bu arkasına filament girişi buradan. Burada 1 2 3 tane fan var. Ha buradan da pıt pıt atan filamenti yer. Lant girişi. Bu da AMS girişi. Buradan zaten fişi ceyran veriyorsun. Ha buraya da bobin takarsın. Şimdi buranın bobinini bir takalım. Fişini bir ceyranı verelim abi, çalıştıralım bakalım ne olacak. Bunu anlatmaya gerek yok. Zaten yönü belli. Yanlış takma şansın yok. Şimdi bir de yanlış takıyormuşum. Güzel yani. Biraz sallanıyor ama en azından. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kapalı konumda fişimizi taktık. Makineyi bir çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha ceyran geldi. Creality yazısı da çıktı. Bakalım yanlış bir şey yaptık mı? Hiçbir şekilde hiçbir yere bakmadan kesinlikle direkt aldık geldik buraya, bu makineyi kurduk. Koyduk, Bismillah dedik. Bakalım herhangi bir hata, herhangi bir yamuk oldu mu? Ya kurulumu kolay, basit. Çok zor bir şey değil. Zaten adam her şeyi stabil bir şekilde geliyor. Tabi AMS sistemini daha takmadık. Onu da takacağız ama bu videoda sadece kutu içeriğini bir an önce atayım. İşte kurulumu nasıl oluyor. Ondan sonra AMS'sini takarık. Ondan sonra da kullandıkça geniş bilgi, yani nedir ne değildir diye videolarımız devam edecek Allah'ın izniyle. Bekliyoruz, şu anda Creality yazısı yükleniyor. Bak böyle yükleniyor. Bu da güzel bir detay. Kendi markasını yükleniyor şeklinde yapmış. Ağır makina, güçlü makina. Yani ağır olmasının güzellik tarafı var tabii ki. İngilizce diyor, net diyoruz. O ne dedi oraya? Ha, tabloları soktu. Ulan biliyoruz tabii. Senden önce biliyoruz onu. Gördük ha. Burada bir şey diyor ama. Burada ne diyor? Neyse. Kabul et. Mecbur. İstiyorsan kabul etme.
Abi ne diyorsun? Amacın nedir senin? Tamam da cidden geldim bir kere yetmeyeyim mi sana? Spor mu yapıyorsun? Şu anda titreşim başladı galiba. Şu altının şöyle delik olmaları, şuralarda boşluk olmaları çok sıkıntı. Sürekli buralara pislik doluyor. Bu flash'ta çok güzel. Şu makinede de aynı. Şu aralara boşluk bırakmışlar. Oralara pislik doluyor. O yüzden yani burada daha güzel bir işlem yapılabilirmiş. Şu araya niye boşluk bırakmış? Gayet buralar dümdüz güzel olmuş ama uzun bir tanışma faslinden sonra bitti işlemler. Şu anda yeni yazılım güncellemesi var. Yazıcıyı güncelleyecek. Ula bunu baştan güncelleyi de götürseydin bize de ya. Ha bu da bittikten sonra ilk baskıyı alacağız. Tabi daha AMS'yi kurmadık. Ha bak bir şeyler oldu. Ha geliyor geliyor geliyor. Ha tamam. Şu anda filamenti veriyor. Acaba bu çıkar anlayışı bunun doldurma anlayışı mı? Çıkar. Otomatik yeniden doldurma. Renk ve yazdırma desteği de dahil olmak üzere kolay filament yönü kreatif filament. Çıkar. Yani çıkar, bunu çıkar anlayışı herhalde bunun yükleme anlayışı da orada bir hata yapmış olabilir. Türkçeyi yazan arkadaş. Onu düzeltirler illaç. Bak şu anda vay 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 vay, şovlara bak şovlara, artist. Tamam. Filamenti yükledik şimdi ama filament yükleme olayı çok uzun sürüyor. Kalibrasyon yazdır dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Yazdırma hazırlığı yapılır. Lütfen bekleyin diyor. Allahu Ekber. Bak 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 şovlara bak bak. Sırf var ya bambuya cilve yapıyor ha. Bak bambular da karşında ona göre. Ona göre ayağını denk al. Bak kaliteli mi işlem yapmazsan ayvayı yedim, ben onu sana diyeyim. Ona göre ayağını denk al. Bize şimdi güzel bir baskı ver bakayım. Aynı bambu hareketleri. Aynı. Çekmiş o ayağı sanki. Aynı oraya ciddi sili mili bir şeyler diye. Yani bu kadar da bambu olmaz ki ya. Ama orada farklı bir hareketi var. O benzemeyi bambuya. Bu kendi hareketi herhalde. Şu anda bekliyoruz. İlk baskımızı alacağız. Bir göreceğiz bakalım nasıl bir baskı kalitesi var diye ama henüz maalesef daha başlamadık. Bir başlasaydık iyiydi ya. Tamam yeter de. Ya kaç dakika geçti bilmiyorum ama herhalde ilkler olduğundan dolayı mı çok uzun bir zaman ya da tabla büyük olduğu için bayağı bekletti bizi. Daha da mı gidiyorsun? Gitme da yeter da. Bezdim ya. Bugün bitti. La buraya alacağımız bir tane pent ya.
Kardeşim yeter de. Hadi abicim, haydi biraz hızlı ol. La bucunu bitirdik haydi. Haydi gözünü seveyim. Haydi la haydi. Oh be, şükürler olsun başladı. Kalibrasyon olayı bayağı bir uzun sürdü ama yani muhtemelen ilk aldık, şimdi heyecanlı olduğumuzdan dolayı olmuş olabilir. Şimdi önemli olan baskı kalitesini bize en güzel bir şekilde verebilmesi. Göreceğiz onu bakalım. Yani buradan baktığında çok güzel gözüküyor. Nane Lab. Şu filamentle basıyoruz. Nane Lab. Buradan Robo 90'daki kardeşime teşekkür ederim. Böyle güzel bir filamenti verdiğin için. Yani baskısı güzel. Abi şimdi buradan bir tane filament alalım. Creality'nin zaten kendisi. Neyi alalım? Şu ABG'nin yaklaşık 5-6 yıldır açıkta duran kullanmadığım filament. Bunu deneyeceğim. Bu arada Nane Lab'ın baskısı da çıkıyor. Çok güzel diyebilirim. Şu anda şöyle şurada bir, burada yapmamış ama şurada bir döküntü yapmış. Aşağı doğru akmış. Onun dışında çat diye kırıldı. Bu da kırıldı. Ama yüzey kalitesi güzel. Şimdi bir de şu ABG deniyorum. ABG'nin çok eski bir filamentini taktım. Onunla patch basacağız. Kalibrasyon istemiyorum abi. Abi basıyor ya. Yani yüzeyde bir hafif dalgalanma olmuş ama mal basıyor şu an, herhangi bir sıkıntı yok. Eski bir filament olduğu halde güzel. Yani bundan sonra envanterimizde ne var? Ne var, ne var, ne var, ne var? Envanterimizde ne var? Hangi filamenti kullanalım? Yani Creality'nin kendi filamenti zaten basar onu. Onun harici ne var bizde ya? Bizde de hiç çeşit yokmuş. Porima'nın falan vardı ama onlar evde galiba. Onun dışında Uzaras. Uzaras. Şunu basalım. Bu Uzaras'ın filamenti çok eski, bayağı eski. Bunu bobin değiştirdik. O bobinsiz sattığı için bunu takıyor. Başka ne var? ABG'nin filamentiyle basmış olduğumuz pençimiz de çıkmıştır. Bunun yüzey kalitesi de güzel. Sadece şurada bir dalgalar var ama onlar normal. Diğerinde şurada çökme olmuştu. Bunda çökme olmamış. Şöyle bir sağlamlık testine tabi tutalım.
Yo, bu sağlam. Bak yemin ed bak elimin geçiş izine bak. Bak zorluyorum. Sağlam. Oo, çok iyi. Şimdi Uzarast'ı deniyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Geri çekme olayı çok iyi yani. Geri çek diyorsun. Orada gidiyor, kesiyor. Buradan çekip alıyorsun filamenti. Bunu takıyorsun, yükle diyorsun. Kolay, güzel. Filament yüklemesi iyi. Yine aynı şekilde kalibrasyon yapmadan yazdır bakayım. Yani şu anda sorunsuz bir şekilde baskı alıyor gibi gözüküyor. Bismillah dedik, buna da başladık. Uzarast bu filament de yani baskı yüzey kalitesi fena değil. Hafif bir dalgalanmalar var ama o normal. Sonuçta bu bir flash değil yani. Evet, yine aynı şekilde yüzey kalitesi problemsiz. Baskı kalitesi, tek elle hepsine güç denemesi yapıyorum. Çat diye burası kırıldı. Burası hepsinde kırılıyor. Az önce ABG'de de kırıldı. Ama şurası kırılmadı. Uzaras'ta da burası kırıldı. Bu simliler zaten çok çabuk kırılıyor ya. Neyse, ama bu kırılması demek kalitesiz anlamına gelmez. Yüzey kalitesi süper. Mükemmel bence. Ha, bunda sarkma var mı? Bunda da yok. Şimdi buraya UZY filament, bir de bunu deneyelim bakalım. Bu arada AMS kullanmadan takıp çıkarması da çok kolaymış. Zor değil yani. Şimdi UZY filamenti de taktık. Bakalım ondaki performans nasıl? Hemen hemen bütün filamentleri kullandık yani. Çalışıyor demek ki makinenin öyle bir ayrı gayri şeyi yok yani. Bunu da kalibrasyonsuz bir şekilde yazdırmaya başladık. Arkadaşlar bu UZY filamentte böyle bir şey oldu. Bunu bir tekrar bir daha deneyeceğim. Bu niye böyle oldu ya? Bu arada bunda yapay zeka yok mu? Niye bunu algılamadı? Lahana olmuş buraya. Allah Allah. Creality kendine gel. Hani oğlum senin yapay zekan yok mu? Abi valla ayarlarda hiçbir değişiklik yok. Her şey aynı. Hiçbir farklılık yok. Yüzey kalitesi bunda kötü yani. İyi diyemem bunu. Şimdi İstanbul Filament'in bana dün denemek için vermiş olduğu bir gri filament var. Bir de bunu test edelim bakalım. Evet, bu da bitti. Bunun yüzey kalitesi kötü. Aynen.
Yani sağlamlığı fena değil. Ama yüzey kalitesi niye kötü bilmiyorum. Neyse abi, basıyor mu basıyor. Son olarak bir de bu İstanbul filamenti deniyorum. Allah nasip ederse inşallah bir dahaki videoda da AMS'yi deneyeceğiz. Bak buna da kalibrasyon yapmıyorum ha. Torpil yapıyorum diye sakın öyle düşünmeyin. Bu arada abim geldi. Test.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı uğurlu olsun hanenize. Maşallah Palamut 3D güzel bir şekilde kendini teknolojiye ayak uydurarak geliştiriyor.
İnşallah.
Rabbim yolunu açık eylesin kardeşim.
Vatana, millete, memlekete, insanlara, insanlığa inşallah faydalı olur.
İnşallah.
Bakalım görelim Mevlam neyler.
Çalışmaları hızlandırıp güzel tasarımlar yaparaktan insanlığa faydası olan ürünler çıkarmak lazım.
İnşallah.
Çin istilasından kurtulmak lazım. Önümüzü açmak için gayretli ve mücadeleli bir şekilde evelallah pes etmeden, yorulmadan, işi önemsememezlik yapmadan gayretle çalışmamız lazım.
Aynen öyle. Evet. İstanbul filament'te çıkmıştır. İlk önce şurayı bir kıralım bakalım. Oha. Heh. Bak bunun sesi iyiydi. Ha. Yüzeyi güzel. Sadece şurada bir dönüşte bir sıkıntı yapmış. Ama sağlamlık olayı da bayağı bir sağlam. Fena değil. Neyse bugünlük bu kadar, bitirelim bunu. Genel olarak açılışı yaptık. Bundan sonra gelişmelerden devam ederiz Allah'ın izniyle.